Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 6 Ağustos 16 Ağustos arasında tam 10 günlük enerjilerinize bakacağım. Yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 10 gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Aziz'le başladık. Ölüm kartıyla devam ediyoruz. Ve bakalım hangi kartlar gelecek? Böyle havaya çıkan kartları almıştım. Mahkeme kartı ve para altılısı, değnek altılısı. Şimdi sevgili ikizler, burada yurt dışı bağlantılı sanki bir gündeminiz olacak gibi. Ya iş, ya ilişki, ya eğitim. Yani burada yurt dışı bağlantılı kesinlikle bir işiniz var, bir ilişkiniz var, bir gündeminiz, hikayeniz var gözüküyor. Ama yurt dışı bağlantılı değilse de belki böyle bir patron figürü, bir baba figürü, belki statü sahibi olan birisi. Onunla bir görüşme gerçekleştireceksiniz ve bir şeyi sonlandırdığınız gözüküyor. O görüşmeden sonra bir şeyleri bitiriyorsunuz. Belki bir anlaşmayı bitiriyorsunuz aranızdaki. Belki bir eğitimi bitiriyorsunuz. Burada güzel bir şey bitiyor. Ona göre yani. Kötü, olumsuz olarak almayın. Çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Bu da eğitim bitirmiş olabilirsiniz. Hani yurt dışından bir eğitim almışsınızdır. Eğitiminiz bitmiştir ve yeniden taptaze, tertemiz bir sayfaya başladığınız gözüküyor. Burada eğitim alırken biraz zorlanmış olabilirsiniz ama sonucunda aldığınız, bu karşılığında aldığınız o meyvesini topladığınız zaman çok keyifli olacağını söyleyebilirim. Değnek altılısı da gelmiş yani. Başarı sizin, zafer sizin, kazançlar sizin, artık kazanma zamanı. Bu zamana kadar belki hep siz verdiniz, hep siz verdiniz, böyle hep çalıştınız. Stajyerlikte belki yurt dışına gitmek ücreti, hani belki çok fazla masrafınız oldu ama artık kazanma zamanı. Şimdi artık dengeler oturuyor sevgili izleyicilerim. Küllerinizden doğuyorsunuz. Artık sizin için acıların bittiği, o kötü günlerin bittiği, yerine tertemiz güzel sayfaların, güzel başlangıçların başladığı gözüküyor. Zafer, başarı, ünvan, statü sahibi olmak belki de size geliyor. Bu başarılar sizindir belki sevgili izleyicilerim. Şimdi burada bir mahkemeniz varsa mahkemeniz bitiyor diyebilirim. Artık sonlandığını görebilirsiniz. Noterle ilgili bir uğraşınız varsa, noterle ilgili bir işiniz varsa onu bitirebilirsiniz. Belki para konusudur, belki bir trafik kazasıdır, oradan bir para ödemesi gelecektir. Belki de bir iştir, iş yerinde bir sorun olmuştur, oradan gelen bir para var. Ya da boşanma vardır, belki mahkemeniz boşanacaksınızdır.
Boşanma davanız sonuçlanabilir. Bu artık bitebilir, nafakaya bağlanabilirsiniz. Ya da hani nafakaya bağlanacaksınız diyorum ama belki hani beni izleyen erkek izleyicilerim belki siz de nafaka ödeyebilirsiniz. Eğer bir böyle boşanma davanız varsa ya da belki size karşı bir problem varsa, hani karşı taraf size bir yanlış yaptıysa onlar belki de ödeme yapabilir ya da sizin cebinizden para çıkmayabilir. Böyle bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Karşı taraf suçlu ise orada bir sorun varsa, bir problem, bir sıkıntı olduğu görülürse belki buradan da para ödemeyi bırakabilirsiniz. Yani burada aslında çok sizin lehinize olacak çok güzel gelişmeler olacak. Yani burada kazançlı olan sizsiniz. Ona göre her neyle uğraşıyorsanız sevgili izleyicilerim bir şeyleri başardım gururuyla başardım diye bir mutluluk yaşadığınızı söyleyebilirim. İş olsun, eğitim olsun, ilişkiler olsun. Hani beni her yaştan izliyorsunuz. Belki sizin değil de çocuklarınız adına izliyorsunuzdur. Çocuğunuzun güzel gelişmeleri, mahkemedeki güzel gelişmeleri ya da eğitim sürecinin güzel geçmesini de izleyebilirsiniz, şahit olabilirsiniz sevgili ikizler. Şimdi yarıda kalmış bir şeyler var sanki sizde. O yarım kalan, bir türlü tamamlanmayan o konularınız her neyse sevgili ikizler burada birilerinin engellediği gözüküyor. Sizden kaynaklı olmadığı gözüküyor. Sizin yolunuzu kesmişler. Arkanızdan iş çevirmişler. Sizin belki malınıza göz dikmişler. Sizi böyle haklıyken haksız duruma düşürecek, suçlayacak işler yapmışlar. İşte burada bu davayla da ilgili olabilir, iş konusuyla olabilir. Sizi suçlayıp sizin üzerinizden belki kazançlar elde etmek isteyen biri olabilir. Hani boşanma olaraktan size iftira atılabilir, Allah korusun. Ya da iş yerinde size iftira atılabilir ki tazminat vermeyeyim diye. İşte burada haksızlığı, haklılığınız ortaya çıkacak. Burada bilir kişiler size destek olabilir ya da bir şeyler açığa çıkabilir. Bir türlü ispatlayamadıysanız şimdi ispatlayabilirsiniz. Ve artık hayallerinize doğru gitme zamanı. Burada suçsuzluğunuzu ispat etmenin mutluluğu var. Ve o rahatlamayla birlikte artık hayal ettiğiniz yaşantıya doğru gittiğiniz gözüküyor. Burada hayal ettiğiniz yaşantıya giderken birisiyle iletişime geçeceksiniz. İletişim fırsatını yakalayacaksınız. Ve o kişiye gerçekten de o kadar hayransınız ki ya o kişi size çok hayran ya da siz o kişiye ya da ikiniz de birbirinize hayran bir şekilde çok büyük bir değer de veriyorsunuz. O kişiyle konuşacaksınız ve biraz böyle rahatlayacaksınız. O kişiyle hayalinize doğru sanki gidiyorsunuz gibi gözüküyor. Bu yanınızdaki kişi aileniz olabilir, eşiniz olabilir. Sizi çok çok seven, karşılıksız biri var hayatınızda. İşte her zaman destek olmaya hazırım diyen ve kendimi senin için feda edebilirim diyen birisi var. Ve sizin bu hani hallerinize o kadar çok üzülmüş ki üzüntüden hasta bile olmuş olabilir.
Ve bu kişiyle konuşup artık hani bunun bu şeylerin sonuçlandığını, artık hayatınızın normale döndüğünü, artık bu konuların kapandığını söylediğiniz zaman o kişinin de iyileşmeye doğru gittiği ve sizinle birlikte çok büyük bir sevinç yaşayacağı gözüküyor sevgili ikizler. Şimdi burada size tuzak kuran birisi var demiştim. Bu tuzak kuran birisi Boğa burcu ya da Akrep burcu olabilir. Burada eğer ki Boğa ve Akrep burcu birileri varsa her şeyinizi anlatmayın sevgili ikizler. Burada sanki size karşı böyle bir gıcıklık yapmaya çalışıyorlar veya sizin yolunuzu keserek hayallerinizi ertelemeye çalışıyorlar. Belki siz o kadar yakın birileriydi ki hayalinizi anlatmışsınızdır. O kişi sizin hayalinizi yaşamak isteyip, sizin hayallerinizi çalmak isteyip sizi de yarı yolda bırakmak ve yolunuza taş koymak isteyen birileri olabilir. Mutlaka bu burca dikkat edin. Akrep ve Boğa burcu dedim sevgili izleyicilerim. Burada aklınızda bulunsun. Bu kişilerden uzak durun. Her şeyinizi anlatmayın. Aslında sadece bu burca değil, hayallerinizi kimseye anlatmayın. Gerçekleştikten sonra anlatın. Yoksa büyü bozuluyor. Yani herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Bazen bir nazar oluyor, yapamıyorsunuz, yarıda kalıyorsunuz. Her iş böyle bazen yarım kaldı oluyor. Benim de çok fazla olmuştur böyle deneyimlerim. O yüzden siz siz olun, kimseye bir şeyinizi anlatmayın. Gerçekleşsin, daha sonra anlatırsınız. Hatta yaşarken gösterin ki yaşayış şeklinize ya da başardığınızı görmeleri daha güzel olur. Çünkü burada çok güzel büyük bir başarı var. Bu başarınızı kıskanıp engellemek isteyen çok kişi var. Başardığınız halde bile yani yolunuza taş koymaya cesareti olan insanlar var. Ona rağmen de hayalinize gideceksiniz ve o hayalinizi gerçekleştirdiğinizi herkese göstereceğiniz gözüküyor. Ve burada artık hayat size güzel, yaşam size güzel. Biraz gel keyfim gel dediğiniz, keyfini çıkartacağınız zaman dilimine geçtiniz. Böyle bir enerjilerdesiniz sevgili ikizler. Evet, başka var mı diye bakmak istediğimde sağlık konusuna değinecek olursak, böyle çok hasta birisi varsa hayatınızda, çok yaşlı birileri varsa, böyle artık hani umudunuzu kesmişsinizdir. Hani belki vefat haberlerini bekliyorsunuzdur ama o kişinin iyileştiğini göreceksiniz. Belki hani kötü bir hastalıktır, sinsi bir hastalıktır. İsmini söylemek istemiyorum hastalıkların ama iyileşemeyecek gibi. Hani belki son evrelerde bir hastalıktır, kötü bir hastalıktır. Onun nasıl geçeceğini, nasıl iyileştiğini göreceksiniz. O kişinin nasıl küllerinden doğduğunu ve sapasağlam olduğunu göreceksiniz. İster genç olsun, ister yaşlı olsun. Burada yaşlı gibi gözüküyor ama Hani ruhu çok olgundur ya da hastalık çekmekten artık kendisini yaşlı gibi hissediyordur, kötü hissediyordur. İşte bu kişinin sağlığına kavuştuğunu görmek sizi çok mutlu edecek. Siz de ona bakarak bayağı bir dua ettiğiniz ve de sizin bile etkilendiğiniz gözüküyor. Demek ki çok sevdiğiniz birisi olmalı ki düşündükçe siz bile hasta oluyorsunuz gözüküyor. Biraz sararıp solduğunuz gözüküyor. Biraz iştahınız kaybolmuştur. Biraz da böyle hafif grip gibi ya da soğuk algınlığı gibi, kırgın gibi vücudunuz böyle bir hissedebilirsiniz gibi gözüküyor ama dediğim gibi iyileşmeye doğru gidiyorsunuz hepiniz birden. Evet, gözünüz aydın olsun diyorum. Böyle enerjilerdeyseniz alta yorumlarınızı da her zaman bekliyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın.